Bugün lan beni bir yere hapsetmiş. Lan burası neresi lan? Şurada zıpla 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 zıpla. Lan gel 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 de. Sön sön sön. Sön sön. Lütfen sön. Lütfen. Heh. Ay. Hasar veriyor. Hasar veriyor. Eğilerek geçiyor. Burada T N T'ler var. Tekrar döneceğim şimdi. Geldik. Burayı bulacağız şimdi. Bunu buraya. Bunu buraya. Ah, şimdi şalterler de geldi. Patlat şurayı be. Kaç. Patladı. Şu an sistem çökmüş olması lazım. Patladı lan. Bayağı bir etki yarattı. Arkadaşlar böyle onun onun devamı böyle bir şey vardı hani, onun onun devamı onun, onun gerçek sonu böyle bir çekmiştim hani. Onun sonu gösterdim ben. Onun sonu böyle de de, de gerçek sonu o videonun. Videoda izlemediyseniz kanalımdan gelip izleyebilirsiniz. İnek kardeşini izledin. Cevap söylemedi. İnek kardeş sen ne izledin? İzledim. He, izlemiş. Kova olsun. Z X ile. Hayır. O zaman görüşürüz arkadaşlar.